Canlı yayının gelmesini bekliyoruz. Akşam iyiymiş. Beyler mikrofonları açın. Mikrofonları açın.
Görkem ne yapacağız?
Ee, geliyor. Yayın geliyor. Hızlıca.
Ne oynayacağız?
Kanki ne yapacağız? Ne yapacağız?
Ee, sitesini attım. Başladı sanırım. Ee, bir dakika geliyor.
Neler oynayacağız?
Şu anda ha Şu anda yayın var. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Enes. Bugün sizlerle yaklaşık e, çok uzun zamandır yapmak istediğim ve en sonunda bizim ekibin toplandığı bir şey. Bir canlı yayın yapacağız. E, canlı yayında donmalar olacaktır. Neyse biz hemen yayınımıza geçelim. Şu anda e, ekranda benim e, bulduğum direkt deneme için amaçlı bir fotoğraf görüyorsunuz. Onu kaldırmayı unutmuşum. Neyse şu anda hemen ilk başta arkadaşlarımın isteği üzerine Minecraft oyunuyla başlayacağız.
Dışarıda
Uzun bir süre bu oyunu oynamayı düşünüyoruz. Neyse. Şu anda ben Minecraft'ımı açıyorum.
Abi ben canlı yayın gelmedi ya.
Hmm.
Gelmedi.
Ah tamam şimdi oldu.
Durun.
Evet arkadaşlar, hatta ben size direkt ekranımı vereyim. Bu değil. Bu. Bu da değil. Sahne. Ha. Şu anda arkadaşlar ekranımı size verdim. E, tabii ki premium olmayacağız.
He.
E, evet arkadaşlar, ben bir saniye beyler, ben bir konuşayım sonra size söz hakkı vereceğim.
Kanki ne oynuyoruz? Ben...
Hepiniz birbirinizi anlayacaksınız. E, benim premium olmadığı için, kaybettiğim için şu anda hiçbir şekilde giremiyoruz. E, ve ben arkadaşlar hani e, şu anda canlı yayına başlayayım başlamayayım onu size soracağım. Birazdan şifremi gireceğim, o yüzden hemen bunu kapatacağım. Şöyle girelim.
Kanki bu arada ne serverında oynayacağız? Premium premium mu?
Abi benim premium kayboldu ya. Ee, tamam hemen şöyle sahneyi size verebilirim.
Abi.
Oo, kasmalar kasmalar.
Ne yapsak acaba?
Kasmalarla çıldırmacılar.
Yayın donuyor.
Neyse e, ben bu kadar konuşacağım şu anlık. Şimdi ise söz Görkem ve Kutay'da. Önce hanginiz konuşuyorsa konuşun. Kavga edin, belirleyin ya, Allah Allah.
Görkem konuşsun.
Bir dakika, ben bir mikrofonumu kapatacağım.
Evet sayın seyirciler. Evet sayın seyirciler. Şimdi biz İstanbul'dayız. Ee, buradan Kutay'a bağlanıyoruz. Kutay sen söz sende.
Kanki bu arada hangi şey şey yapacağız? Ee, hangi server'a gireceğiz? Sen bana onu söyle.
Ben de bilmiyorum. Aa, rahatça olmayalım işte.
Abi yayın dondu galiba. Ya ay geç geliyor biraz.
Abi o hani o olur. Hmm, onun nedeni hiçbir şekilde bilinmez tarzında bir şey. O, hatta siz yayının sesini kapatın, sesler karışmasın.
Tamam boş. Tamam. Ben yayını açmadım.
Tamam.
Kanka birisi mesaj atmış.
Kime?
Yayından. Görkem oyunda diyor. O kim lan?
<laughs>
Oha kanalına bakacağım.
Yayın devam ediyor mu kankiler?
Ben şu anda size ekranı verdim değil mi?
Kanalına bakacağım lan bu çocuğun.
Evet. Görkem oyunda da vardı arkadaşlar. Görkem. Bizim namı der
Oha merhaba arkadaşlar, ben Görkem, kanalında Minecraft ve birçok oyun izlerle eğlence için söyleyeceğim.
e, eski kanal ismi bilmeyenler için Dark Game T R'ydi. Neden? Karanlık Oyun Türkiye. Ulan o nasıl isimmiş lan Türkiye seçeneği. Neyse şu anki ismi daha iyi ve Çılgın Pinkler beni coşturuyor. Neyse e, beyler biz başlay başlayacağız mı oyuna?
Hayır, kanka, kanki hangi şey?
Ne oynuyoruz ki ben onu bile bilmiyorum.
Minecraft başlamayacak mıydık? Normalde ben Minecraft'ı çok uzun süredir bırakmıştım, oynamıyordum. Şu anda bir istek üzerine. İstek üzerine dedim arkadaşlar, canım sıkıldı. Ee, bir de birazdan LoL falan girmeyi düşünüyorum ama LoL'de pingim olacağı için ne kadar iyi oynarım bilmiyorum.
Abi hangi serverda oynayalım? Az önceki server mı?
Craft'ta mı?
Ee, beyler şimdi siz bana oyunlarınızı sayın. Şu anda biraz yayında aksaklıklar oldu. Bunları konuşmadan başlattık yayını da. Sen bana say. Görkem say oyunlarını.
Minecraft.
Kutay say.
Minecraft.
Tamam ya, ben tek yayın yapıyorum o zaman ya, bu ne? Neyse hadi gelin birazcık birkaç el atalım. Hadi bir de.
Craft.
Yayın bitmek üzere. Bitmek üzere.
Neden?
Bitmek üzere. Bitmek üzere. Bitiyor. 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 Bitti.
Ne oldu lan?
Yayın mı bitti lan?
Ezabi kalkma. Neden dondu lan bu yayın? Ha.
Abi yayını kapattın ya.
Hayır.
Evet kapattım.
Ha. Bir dakika arkadaşlar. Şöyle sizi de videoda bir, canlı yayında birazcık rahatsız edeceğim ama. Bu değil, kodlama. Birazcık düşürmem lazım sanırım. Video. sekiz. Ee, bu da değil sekiz yüz. Ee, hemen şöyle bir elli iyi.
Tamam. Beyler bir baksanıza, yayın şu anda Minecraft'ta mı? Yok.
Abi bende yayın gitti. Bitti yani.
Ha, tamam o zaman ben bir yayını kapatıp yeniden açayım. Biz bir fail.